Patates.
Tamam.
Patates.
Evet, abla kaydı. Hadi oğlum.
Hadi yürü. Ay böyle. Ben kayıyorum.
Kay hadi. Barlas geliyor.
Ahmet Barlas nerede? Hoppa.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha.
Ben
Hadi Mihra abinin yanına sen de. Hadi kay bakalım. Ahmet Barlas oradan değil gel. Ahmet Barlas buradan kay gel. Bundan kay. Oo, Ahmet Barlas geldi. Koş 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 koş. Bay bay yap Ahmet Barlas. Bay bay. Mihra nerede? Mihra da geliyor abisi. Ahmet Barlas nereden kayacak?
Ay böyle.
Ahmet Barlas geliyor. Ahmet Barlas geliyor. Hoppa. Koş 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 koş. Ablalara yetiş hadi koş.
Baba. Anam yanlış yere geldim. Şimdi hemen
Hop, Ahmet Barlas geliyor. Ahmet Barlas nerede? Hop, tünelden birisi gözüktü. Koş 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 koş. Anneye koş. Anneye koş. Ahmet Barlas. Kardeşin yanına git hadi. Kardeşin nerede? Yine geliyor Ahmet Barlas. Evet, ayakları gözüktü, geliyor, geldi. Koş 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 koş. Bir daha. Mihra'yı yakala, Mihra'yı yakala. Şimdi diğer tünelden geliyor Ahmet Barlas. Ahmet Barlas nerede? Hoppa.
Hadi bir daha.
Koş. Koş hadi bir daha, hadi bir daha. Mihra nerede? Mihra yok.
Ben de dedim.
Hop, Ahmet Barlas geliyor tünelden. Evet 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 evet. Oo süper.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha yok. Mihra'nın elinden tut.
Mira elimi.